Değerli izleyicilerimiz, çok kıymetli basın mensuplarımız, insanlık tarihinin en zorlu dönemlerinden birisini yaşıyoruz.
Koronavirüs nedeniyle ara verilen Süper Lig'de iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunun akıbeti belli oldu. Yapılan açıklamaya göre Düzcespor on iki, on üç, on dört Haziran'da hasret kaldığı yeşil sahalara geri dönecek. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Nihat Özdemir, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca ile yaptığı toplantının ardından Süper Lig'in ve alt liglerin başlama tarihini açıkladı.
Şimdilik olmak kaydıyla, bakın arkadaşlarım, altını çizerek söylüyorum. Şimdilik olmak kaydıyla elimizde değişik senaryolarımızın da bulunmakla birlikte ertelenen Süper Lig, Birinci Lig, İkinci Lig, Üçüncü Lig ve bölgesel amatör liglerimizi on iki, on üç ve on dört Haziran haftasında başlatma kararı aldık. Bu kararımızla liglerin belirlendiğimiz takvimde oynanması için Sağlık Bakanlığımıza müracaat edeceğiz. Sağlık Bakanlığımız da konuyu bugüne kadar değerli çalışmalara imza atan Bilim Kurulu'na havale edecek.